Merhaba. Fotoğraf çekmeyi çok seviyoruz. Çektiğimiz fotoğrafların büyük bölümü de çocuklarımıza ait. Çocuklarımızın bütün önemli anılarını kaydederken nedense çocuklarımızın fotoğraf çekme becerilerinin gelişmesinin üzerinde pek durmuyoruz. Fotoğrafçılık yaratıcılığımızı ve hayal gücümüzü tetikleyen sanat dallarından birisi olmasına rağmen çocuklarımızın kendilerini fotoğrafla ifade etmelerini de pek önemsemiyoruz. Küçük yaşlarda fotoğraf çekmeye başlamak çocuklarda hangi becerileri geliştirir, onlara neler kazandırır, kişiliklerini nasıl etkiler? Bu soruların cevabını bir fotoğrafçıya sormak istedim. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetin için tekrar.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. İlk sorum. Çocuklarımızı satrançtan gitara, baleden, e, piyano çalmaya kadar birçok değişik konularda kurslara göndermeye çalışıyoruz. Ama fotoğrafçılık gözümüze galiba biraz önemsiz geliyor ve onları fotoğrafçılık kurslarına göndermek ya da fotoğrafçılık becerilerinin gelişmelerine pek izin vermiyoruz. Neden?
Sanıyorum e, yılların vermiş olduğu bir alışkanlık. Çünkü hep e, etrafımızdan duyduğumuz ya da ailelerimizden duyduğumuz e, çocuklarımızı ya bir müzik kursuna göndermek, ya baleye göndermek, ya e, yüzme kursuna göndermek.
Hı hı.
E, bütün bunların birçoğu aslında fiziksel gelişimleri için. Yani yüzme kursuna gönderiyoruz fiziksel gelişimleri için.
Hı hı. Hı hı.
E, baleye gönderiyoruz. Aslında o da bale e, de bir e, fiziksel gelişim. Halbuki baktığınız zaman belki
on milyon
on milyonda bir e, çocuk e, ileride balerin olma şansı yakalıyor ama aileler olarak tabii çok kibar bir e, sanat e, hoşumuza gidiyor.
şans ya da müzik aleti.
Ya da bir müzik aleti çalmasını istiyoruz. E, o hoşumuza gidiyor. Bu bir alışkanlık.
Hı hı.
Halbuki fotoğraf öyle değil.
Evet.
Fotoğraf e, daha önce çok daha zordu çekmesi. Bir fotoğraf makinesine ihtiyacınız vardı. Fotoğraflarınızı görmüyordunuz. Değil mi?
Evet.
Ee, halbuki şimdi elimizde imkan var ve sanıyorum birçok aile çocuklarına çok erken yaşlarda bir cep telefonu veriyor herhangi bir nedenden dolayı. Ee, ve çocuğun elinde edinebileceği bir hobi var.
Evet.
Bunun farkında değil sanıyorum e, aileler.
Evet. Ee, benim çok aslında dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi okuma ve yazmayı öğrenmek aşağı yukarı bir yıla yakın bir zaman alıyor. Bu görmekle ilgili bir şey.
Ama çocuklarımızın görme yeteneklerini geliştiren fotoğrafçılığı hiç önemsemiyoruz. Halbuki okuma yazma ve fotoğrafçılık birbirine çok benzemiyor mu? Bence benziyor.
Okuma yazma e, öğrenmek zorunda olduğumuz e, bir şey.
Hı hı.
Çocuğu okula gönderiyoruz, okuma yazma öğreniyor. Halbuki düşünsenize, çocuk dünyaya nereden bakıyor?
Gözlerimiz.
Gözlerinden bakıyor.
Hı hı.
Gözleriyle öğreniyor. Evet, anlıyorum, matematik öğrenecek, sosyal bilgiler, coğrafya, e, kimya, biyoloji. E, unuttuğumuz bir tek şey var çocuğun: gözleri. E, yüzme kursuna gönderirken fiziksel gelişimini düşünürken e, etrafını gözlemlemesini unutuyoruz. E, onu öğretmeyi unutuyoruz.
Hı.
Halbuki ne kadar güzel bir yol değil mi fotoğrafçılık? E, çocuğun dünyaya daha iyi bir e, gözle e, bakması, e, etrafını daha iyi incelemesi, detaylara odaklanması, e, kendini tanıması. E, bir örnek vermek istiyorum, şimdi aklıma geldi. Bir defa çocuğun özgüvenini arttıran bir sanat.
Hı.
Şöyle düşünün, çocuğun eline e, cep telefonunu verdiniz e, ve onu yönlendirdiniz. Dediniz ki e, bir e, fotoğraf çeker misin? Ona sorduğunuz zaman ben şimdi nerede durayım? Neresi güzel? Çocuk başlayacak etrafını incelemeye.
Hı.
E, çocuk sizi yönlendirecek. Yani elinde bir güç olacak ve bu ona özgüven kazandıracak.
Kazandıracak. Hı hı. Peki hangi becerilerini geliştiriyor çocuğun? Evet, özgüven dedik. Başka hangi becerilerini geliştirir fotoğraf çekmek?
Bir defa dünyaya, e, çevresine daha doğrusu e, daha e, pozitif bakmasını sağlar.
Nasıl?
Örneğin e, güzellikleri görmeye başlar.
Hı.
Çocuk kötü, çirkin hiçbir şey görmez aslında. Çünkü öğrenmemiştir.
Hı hı.
E, etrafındaki güzellikleri görür. Bir çiçeği çekerken e, onun içindeki, e, ortasındaki tohumlarını görmeye başlar.
Hı hı.
Ya da e, bir e,
Çok güzel bir bakış açısı.
insanı çekerken onun bakışlarını yakalar. Üzgün mü, mutlu mu? E, İnanılmaz detaylara girmeye başlar.
Hmm.
Ve bu çocuğa hayatı boyunca kazanacağı inanılmaz bir beceri edindirir.
Çok güzel bir bakış açısı. Peki bir baba, bir dede olarak, e, tabii biz e, çocuk uzmanı değiliz ama bir fotoğrafçı gözüyle e, hangi yaşta çocuk fotoğraf çekmeye başlamalı? En erken.
E, çok fazla e, şu an için bir tecrübem yok. Ancak e, görüyorum kendi torunumdan. E, çocuk kamerayla büyüyor aslında.
Evet.
<laughs> E, devamlı fotoğrafı çekiyor, çekiliyor. Düşünsenize, her çocuk bir aile için celebrity. Devamlı çocuğumuzu çekiyoruz. Çocuk bunun farkında değil mi?
Yıldız.
Aslında çocuk bunun farkında.
Farkında.
Zaten e, bu jenerasyon onu öğrenerek büyüyor. Kameranın ne demek olduğunu öğrenerek e, büyüyor. E, belki e, çocuklar e, ilkokula başladığı dönemde o ya da bu şekilde eline bir şekilde e, bir e, cep telefonu veriyorsunuz. E, eğlensin diye, oyun oynasın diye. Siz aslında çocuğun eline çok güzel kullanabileceği bir e, malzeme vermiş oluyorsunuz. Ve şikayet etmeniz için bir sebep yok. Yani çocuk, e, bakıyorum ben aileler şikayet ediyorlar. İşte devamlı oyun oynuyor, devamlı internette, sosyal medyaya girmesin, oraya girmesin, buraya girmesin. Halbuki çocuğu yönlendirirseniz, bak bu telefonla beni çekebilirsin, babanı çekebilirsin, anneni çekebilirsin veya diğer aile bireylerini çekebilirsin.
Hı hı.
Hadi çek. Emin olun çocuk bunu çok çabuk öğrenecektir ve etrafını tanımaya başlayacaktır. Düşünsenize, hiçbir masrafı yok. Yani çocuk fotoğraf çekiyor. Etrafını öğreniyor. Tatile gittiniz, eğer çocuğu yönlendirirseniz, aa ne kadarmış burası, hadi bize bir fotoğraf çek. Çocuk onu gururla yapacaktır. Her şeyden önce, çünkü onu bir görev olarak bilecektir.
Evet.
Etrafına bakmayı, etrafını tanımayı öğrenecektir.
Aslında e, çok e, güzel bir noktaya değindin. Esa şöyle de bir şey var. Bizim jenerasyonumuzda değil de bundan sonraki jenerasyonlarda çocukların o kadar çok fotoğrafını çekiyoruz, o kadar çok videolarını çekiyoruz ki e, bilerek ya da bilmeyerek çocuğun egosunu inanılmaz derecede yükseltiyoruz. Ve e, bunun ne gibi sorunlara yol açacağını hiç kimse bilmiyor.
Doğru.
Hiçbirimiz bilmiyoruz çünkü daha henüz e, bu jenerasyon o kadar büyümedi. Halbuki onu fotoğraf çekmeye yönlendirdiğimizde bu egoyu tersine çevirmiş oluyoruz, öyle değil mi?
Tabii ki egoyu tersine çevirmiş oluyoruz. Ee, Tersine özgüven kazandırıyoruz. Ee, çok daha güzel bakmaya başlıyor etrafına. Merak ediyor. Her çocuk merak eder değil mi? Her çocuk bir şeyi merak eder.
Evet.
Bırakın, izin verin, o merak ettiği her ne ise e, onu onu görüntülesin. E, bakın ben size bir şey söyleyeyim. E, bir çocuğa öğretmemiz gereken aslında pratik hayattır değil mi? Yani ben bir psikolog değilim.
Hı hı.
E, ancak tecrübelerimden yola çıkıyorum. E, ne öğreteceğiz? Karşısındaki insanın bakışlarının ne olduğunu öğretebiliriz. Yani onun gözüne bakmasını, onu fotoğraflamasını öğrettiğimiz zaman karşısındakinin her ne ise ne niyette olduğunu anlama şansı doğar. Yani bu ve bu çocuk da çok kısa bir sürede olur aslında.
Hmm. Çok, evet.
Çok kısa, çok kısa bir sürede olur. E, bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Gerçekten bu konuyu gündeme getirdiğin için çok teşekkür ederim. E, ben internette baktığım zaman YouTube'da e, çocuklara fotoğraf, fotoğrafçılık eğitimi, e, çocuklara e, ne kazandırır e, fotoğrafçılık? E, Türkçe herhangi bir e, bilgi bulamadım maalesef.
Çok az.
E, ben bulamadım diyelim o zaman. Ancak e, bunu çocuğu müzik kursuna gönderir gibi, e, çocuğu e, bir yüzme kursuna, baleye e, gönderir gibi e, bence artık aileler bunu da e, bertaraf etmeliler, etmemeliler. Yani düşünmeliler ve bunu aslında aileler kendileri de yapabilir. Bence herkes artık bir fotoğrafçı.
<laughs> Evet.
<laughs> Herkes bir fotoğrafçı. Ee, ve çocuklara hayatla ilgili detayları öğretmek, dünyaya nasıl bakacağını, e, detayları nasıl göreceğini öğretmenin e, en basit yolunun fotoğrafçılık olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki fotoğrafçılık kursuna göndermek mi yoksa çocuğu yönlendirmek mi daha doğru?
Ya şimdi kurs deyince tabii çok e, e, iş zorlaşıyor biraz. Yani e, herkes de artık bir cep telefonu var.
Hmm, evet.
Herkes fotoğrafçı. E, bunu çocuğu siz yönlendirebilirsiniz. E, daha sonra da sosyalleşmesi açısından. Çünkü bence kursların en büyük e, aslında amacı e, çocukların sosyalleşmesi. Yani bugün bir e, köpek alıyorsunuz, onu bile e, sosyalleşmesi için e, gruplara e, gö- götürüyorsunuz.
Evet.
E, çocuk fotoğrafçılıkla e, sosyalleşme şansı da yakalayabilir ve şunun farkına varır. varır. E, der ki ben bunu yalnız da yapıyorum, başkalarıyla da yapabiliyorum.
Hı hı.
Ve Bir başka etkisi de başkaları ile e, paylaşmayı öğrenir.
Hmm.
Bilgilerini paylaşmayı öğrenir. Şimdi siz yüzme kursuna gönderiyorsunuz e, veya e, bir gitar kursuna gönderiyorsunuz. Yani çocuk o orada bulunanlarla bence bir şey paylaşmıyor. E, halbuki fotoğrafı çektiği zaman e, çektiğini gösteriyor arkadaşına veya gösterecek arkadaşına.
Evet.
E, ben bunu böyle çektim. E, sosyalleşmenin bence çok daha güzel bir yolu fotoğrafçılık.
Evet, evet. Çok çok doğru bir bakış açısı. Ee, çocuklar kendilerini ifade ederken esasında e, kamerayla daha farklı nasıl ifade edebilirler? Yani şimdi kendilerini e, konuşarak ifade etmeye çalışıyorlar. Peki fotoğraf çekmeyi öğrendiğinde e, kendisini nasıl ifade edebilir?
Şimdi e, <clears throat> bir defa ailesinin mutluluğunu çekebilir.
Hı hı.
E, nasıl ki e, e, renkli kalemlerle e, bir e, resmin içini boyuyorlar. E, çocuklar genelde güneş çizer, çiçek çizer, ev çizer, değil mi?
Evet.
E, umarım bu gittikçe de azalmıyordur. Yani tamamen bilgisayara odaklanmıyorlardır. E, ancak çocuk e, mutluluğunu, e, üzüntüsünü de fotoğrafla çok güzel bir şekilde paylaşır, ifade edebilir ve bence çok daha güzel ifade edebilir.
Evet, ifade edebilir.
Bir defa renkleri tanır.
Hı hı.
Ee, bir defa e, etrafını tanır. Yani hep tekrar ediyorum bunu ama e, inanılmaz e, becerilerin e, çocuğa eklenebileceğini düşünüyorum.
Peki çocuğun hayal gücünü geliştirir mi? <coughs> Pardon. Hayal gücünü nasıl geliştirir ya da fotoğraf çekmek?
Evet, güzel bir soru. Hayal gücünü e, bakın bu e, yaş döneminizde bile sizin hayal gücünüzü geliştirdiğine göre, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
E, çocuğun hayal gücünü ne kadar genişletebileceğini bir e, bilemiyoruz ama bir düşünün.
Belki de bilemiyoruz henüz.
Yani çocukların hayal gücü sonsuz, bir sınır yok.
Hı hı.
E, ve bu hayal gücünü sizinle e, net bir şekilde paylaşabilir fotoğrafla. E, eğer siz doğru yaklaşırsanız çocuğa, ben çünkü fotoğrafçılığın çok ileriki yaşlarda e, edinilebilecek bir hobi olduğuna inanmıyorum.
Hı hı.
Yani kırk yaşında, elli yaşında Öyle öyle bir hobi değil aslında fotoğrafçılık.
Hı hı.
Onun çocuklukta e, buna sahip olması gerekiyor. Hafızasında bir hatıra olması gerekiyor. E, hatırlarsanız geçen programda e, anlattığım gibi bir fotoğraf makinesini bozmam yıllar sonra ben de fotoğrafçılığı tetikledi.
Evet.
Oradaki kadrajı hatırladım. O fotoğrafın onun içine nasıl gireceğini hatırladım. Ama siz çocuğa göstermezseniz o elindeki cep telefonu e, sizin şikayet ettiğiniz gibi e, çocuğu negatif yönde etkileyecektir.
Yönde etkileyebilir.
Halbuki elinde harika bir alet var. Onunla her şeyi yapabilir.
Evet. Tabii çocukların esasında fotoğrafçılığı ne kadar geliştirip üst düzeylere çıkartabileceklerini henüz bilmiyoruz. Çünkü fotoğraf makineleri aşağı yukarı seksenli yıllarda e, halka indi. E, ve daha sonra da çok uzun yıllar aldı e, fotoğraf makinelerinin gelişmesi ve bizim bu kadar fotoğraf çekmeye merak etmemiz. Dolayısıyla şimdiki çocuklarda e, fotoğrafçılık gelişirse, onlar küçük yaşlarda fotoğraf çekmeye başlarlarsa fotoğrafçılığı ne kadar ilerletebilecekler, ne dere, nerelere getirebilecekler hayal edemiyorum ben.
Şimdi e, bir defa şunu unutmamız gerekiyor. Yani çocuk fotoğrafçılığa meraklı olabilir e, ya da ilgisini çekmez. Ama ben fotoğrafçılığın e, ilgi çekmeyecek e, bir hobi olduğuna inanmıyorum çocuklar için. E, yani çocuk e, çok rahat bir şekilde buna adapte olabilir. Yani herkes ileride fotoğrafçı olmak zorunda değil. Ama hayatının e, bir parçası aslında artık fotoğraf.
Evet.
Öyle olacak bundan sonraki jenerasyon içinde.
Hı hı.
Çekecek, poz verecek, selfie çekecek, arkadaşlarını çekecek. E, bu olacağına göre siz onu doğru yönlendirirseniz eğer e, inanılmaz bir hobi edinebilir. Yani hepsinin mesleğinin bu olması gerekmiyor ama ben fotoğrafçılığın e, çocuğun eğitiminin bir parçası olması gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki küçük yaşlarda fotoğraf çeken bir çocuk, senin deyiminle bakmayı öğrenen bir çocuğun eee, derslerini etkiler mi? Bu yönünün gelişmesi.
Hayır, e, yüzme yüzme kursu derslerini etkiliyor mu veya gitar kursu, e, keman kursu derslerini etkiliyor mu?
Mesela.
Bu bir hobi.
Hı hı.
E, ve bu hobi e, Yani alıyorsunuz çocuğunuzu, bir vakit harcıyorsunuz, bir kursa götürüyorsunuz, bekliyorsunuz, oradan alıyorsunuz. Halbuki bu beceriyi okuldan aldığınızda arabada bile verebilirsiniz. Aa ne kadar güzelmiş, şunu bir çeker misin diyerek çocuk etrafına bakmayı öğrenir.
Hı hı.
Yani elindeki telefonla devamlı oyun oynayacağına siz doğru cümleleri eğer kurarsanız çocuk etrafıyla ilgilenir. Bugün bile e, zaman zaman ben düşünüyorum. Yani sabah e, işime giderken e, bazen ben buraya nasıl geldim diyorum.
Hı hı.
E, emin olun birçok çocuğa sorun, e, evle okul arasındaki e, yolda e, hiçbir yeri tanımıyordur. Yani e, görmemiştir.
Evet.
Halbuki siz ona bu imkanı veriyorsunuz. Çevresini tanıma imkanı veriyorsunuz.
Evet. Ee, çocuklar nelerin fotoğraflarını çekebilirler? Neler çocukların ilgisini çeker?
Her çocuğun aslında ilgi alanı farklı. Oyuncağını çeker, annesini çeker, kardeşini çeker, babasını çeker.
Hı hı. Hı hı.
Yani demin konuştuğumuz gibi çocukların hayal dünyası sonsuz.
Evet.
Herhangi bir sınırı yok. Ve aileler için ben size bir avantajını söyleyeyim çocuğun fotoğraf çekmesinin. Çocuğu daha iyi tanırsınız.
Hı.
Nelere ilgisi var çocuğun? Yani insanları mı çekiyor? Sosyal yanı çok daha ağır. E, doğayı mı çekiyor?
Hı hı.
E, belki çocuk kendisiyle yalnız kalmak istiyor, değil mi?
Hı hı.
E, veya çok sevdiği bir oyuncağını mı çekiyor? Kardeşini mi çekiyor? Ona olan sevgiyi gösteriyor aslında kardeşini çekerken.
Evet.
E, yani onu diyemeyiz. Ancak çocuğun kesinlikle e, fotoğrafçılık ilgisini çekecektir.
Evet.
Sadece onu söyleyebilirim.
Evet. Ee, çok teşekkürler. Gerçekten çok ilginç şeyler söyledin. Ben de çocukların üzerinde fotoğrafçılığın etkisinin çok önemli olduğunu düşünerek böyle bir hmm, video hazırlamak istedim. Ama şimdi seni dinleyince e, çocukların fotoğraf çekmelerinin bundan çok daha fazlasının olduğunu da fark ettim. Çocuk doğduğu andan itibaren sürekli olarak ona kuralları öğretmeye çalışıyoruz. Bu dünyanın kurallarını işte yemek yemenin kuralı var, oturmanın, kalkmanın, okula gitmenin, her an her şeyin bir kuralı var. Fotoğraf çekerken bu kuralların hepsi yok oluyor. Öyle değil mi?
Çocuk kendi kurallarını koyuyor. Yani fotoğraf çekerken çocuk özgürlüğü tadıyor aslında.
Evet.
E, demin de söylediğim gibi e, özgüveni e, yükseliyor. E, Çünkü fotoğrafçılık, her bir fotoğrafçı, fotoğrafçı aslında kendi kurallarıyla e, özgür bir şekilde sanatını yapar.
Hı hı.
E, yani bugün baktığınız zaman e, sosyal medyada herkes aynı pozu veriyor. E, herkes böyle, herkes e, çok mutlu, çok memnun.
Hmm. <laughs>
E, düşünseniz aslında çocuk büyürken zannediyor ki herkes çok mutlu. Yani çünkü sosyal medyada bunu görüyor aslında, değil mi?
Evet.
E, herkes inanılmaz, e, inanılmaz mutlu. Halbuki çocuğun eline fotoğraf, e, cep telefonunu e, verip fotoğraf çekmesine izin verdiğiniz zaman çocuk kendi özgür iradesiyle e, bir şey yapacak.
Hı hı.
Yani siz onun fotoğraf çekmesine e, doğal olarak karışamazsınız zaten. Yani çocuğa diyemezsiniz ki yok çiçeği oradan çekme, bu taraftan çek.
Yani kuralsız bir dünya çocuk için.
Kuralsız bir e, bir dünya. Yani çocuk çocuğun gelişimi için e, inanılmaz bir beceri.
Fotoğrafçılık, değil mi? Evet. Peki çocuk tahminimce önce etrafındaki objeleri çekecek, sonra insanların yüzlerini çekmeye başlayacaktır. Yani bir çocuk insanın yüzünü çekmeye başladığında neleri fark edebilir?
Bir önceki sorunuza aslında e, ilave etmek istediğim bir şey var.
Hı hı.
E, şimdi kuralsızlık derken yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Halbuki çocuk kendi disiplinini de yaratacaktır.
Hmm.
Yani e, bir e, o özgüvenle, o kendi özgür iradesiyle e, nasıl fotoğraf e, çekeceğine kendisi karar verecektir. Ne şekilde çekeceğine kendisi karar verecektir. Yani bir disiplin kendi kendine olacaktır. Siz o disiplini fotoğrafçılıkta kimseye veremezsiniz. Bugün ben e, sizi bir kursa göndereyim. O kurs bile veremez size o disiplin.
Hı hı.
Kurs diyemez ki size bunu buradan çekeceksin, bunu buradan çekeceksin. E, halbuki o disiplini benim kendim yaratmam gerekiyor, değil mi?
Evet.
E, ikinci soru neydi pardon?
İkinci soru, e, insan yüzlerini çekmeye başladığında çocuk neler hissedecek ya da onun hayatında neleri değiştirebilir insan yüzlerini çekmek? Bir fotoğrafçı olarak sen çekiyorsun sürekli insanların yüzünü.
Şimdi e, insanlar e, her şeyi saklayabilirler.
Hı hı.
Ancak e, duygularını e, gözleriyle direkt dışarıya vururlar. E, çocuk bir portre çekerken, örneğin sokakta bir e, dilencinin veya e, Bilemiyorum yani e, zor durumda olan birisinin gözündeki ifadeyi çektiği zaman emin olun onun bilinçaltına bu gidecektir. Emin olun mutlu birisinin çektiği zaman onun bilinçaltına bu gidecektir. Ayrım yapacaktır. Veya siz hissetmiyor musunuz size birisi bakarken, bir kadın olarak bir erkek bakarken ne gözle baktığını kadın olarak hissediyorsunuzdur sanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, size e, nasıl bir etki yaratıyor bilmiyorum ama işte çocuk yavaş yavaş onları öğrenecek.
Tabii ki. Empati yeteneği.
Evet, onları öğrenecektir. Empati yeteneği gelişecektir. Yani ben e, inanılmaz pratik hayatta çocuğa e, portre çekmenin, insanların e, e, gözüne bakmanın ve şunu fark ettim. Çok insan, çoğu insan göze bakmayı bilmiyor.
Hı hı.
Değil mi? Gözünüzün içine bakarak konuşmayı bilmiyor.
Evet. Evet.
Ee, ancak bir fotoğrafçı bunu yapabilir.
Hı hı.
Sizin gözünüzü okumaya çalışabilir.
Hı hı.
Yani sizin o gözünüzün ortasındaki yere odaklanması gerektiği için e, fotoğraf çekerken bu yeteneği elde edebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bu, emin olun, çocuğa okulda gördüğü öğrenimden çok ama çok daha fazla bir e, artı sağlayacaktır hayatı boyunca.
Evet, evet. Ee, çok ilginç şeyler anlattın e, bugün. Ee, benim çok hoşuma gitti anlattıkların. Eminim bunu izleyen birçok anne ve babanın da bu söylediklerin hoşuna gidecektir. Umarım e, anne ve babalara değişik bir bakış açısı kazandırabilmişizdir. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir röportaj oldu. Ee, bir başka röportajda görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.